Bismillahirrahmanirrahim. Afganistan coğrafyası tarih boyunca birçok işgale maruz kalmıştır. Özellikle Afganistan coğrafyasının stratejik konumu, yeraltı kaynakları büyük devletlerin orayı istila etmesine ve işgal etmesine sebep olmuştur. İlk olarak İngilizlerin işgaline maruz kalan Afganistan şanlı bir direnişle İngilizleri kendi topraklarından uzaklaştırmıştır. Yakın tarihimizde, yani 1979'da Sovyet Rusya'nın işgaline maruz kalmış ve bu işgal 10 yıl sürmüştür. Bu işgal neticesinde yine Afgan halkı şanlı bir direniş ortaya koymuş ve emperyalist bir güç olan Sovyet Rusya'yı kendi topraklarından kovmuştur. 11 Eylül 2001 saldırısını gerekçe gösteren ABD, NATO ile beraber yine Afganistan'ı işgal etti. 20 yıla yakın süren bu işgal Afganistan'da binlerce, yüz binlerce insanın ölümüne, milyonlarca insanın kendi topraklarını terk etmesine sebep olmuştur. Yine bu işgal ülkenin siyasi otoritesini, ekonomik kaynaklarını ciddi anlamda tahrip etmiştir. Hala bu işgalin izlerini devam ettiren Afganistan, 2021 15 Ağustos tarihinde ABD ve NATO üyelerinin Afganistan'dan çekilmek zorunda kalmasından sonra yeni bir sistem inşa etti. Afganistan İslam Emirliği'nin yönetimi ele almasından sonra kendisini çok zorlu bir süreç bekliyordu. Çünkü Sovyet Rusya ve ABD işgalinden yaklaşık 30 yıl süren ve belli aralıklarla devam eden bu işgal Afganistan'da çok ciddi anlamda tahribatlara sebep olmuş, halkı yoksullaştırmış, halkı uyuşturucu bağımlısı haline getirmiş ve çok ciddi anlamda sosyal olarak yapının çökmesine sebep olmuştur. Emperyalist güçler bir kez daha şunu tüm dünyaya gösterdiler. Onların işgal ettiği yerlerde huzurun eseri bile kalmamış ve tamamen yoksullaşan, kendi değerlerinden uzaklaşan ve sömürülen bir halk ortaya çıkarmışlardır. Afganistan'da gözle görülür düzelmeler başlamıştır. Özellikle 7 milyon uyuşturucu bağımlısının olduğu bir Afganistan'ı devralan İslam Emirliği, kurmuş olduğu tedavi merkezleriyle, hastanelerle uyuşturucu bağımlısı gençlerini, yaşlılarını, kadınları tedavi etmiş ve şu an Afganistan'da gözle görülebilir bir şekilde bu sorunun çözüldüğü görülmektedir. Yine yoksullaşan bir halk mevcuttu. Sokakların tamamında dilenen bir halk mevcuttu. Ama son 3 yıl içerisinde baktığımızda bunun Gözle görülür bir şekilde ortadan kaldırıldığını, neredeyse artık dilenen halkın görülmediğini söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde işgalin en büyük zararlarından bir tanesi Afganistan'ın ekonomisini çökertmeleriydi. İşgal güçleri Afganistan'ı terk ettiğinde Afganistan'ın Merkez Bankası'nı boşaltmış, var olan kaynaklarını kendileriyle beraber maalesef götürmüşlerdir. Bununla da yetinmeyen işgal güçleri Afganistan'ın Merkez Bankası'nda olan 7 veya 9 milyar dolar arasındaki parasına el konmuş ve hala bu para geri iade edilmemiştir. Tüm bu zorluklarla Afganistan'ı yöneten Afganistan İslam Emirliği kendi memurlarıyla, kendi kadrolarıyla Afganistan'ın hem siyasi hem ekonomik hem sosyal olarak kalkınması açısından büyük bir mesafe kat ettiğini söyleyebiliriz. İşgal süreçlerinde ciddi bir enflasyonun, çok yüksek bir enflasyonun olduğu Afganistan'da bugün eksi onlara düşen bir enflasyondan söz edilebiliyor. Afganistan'da yine üretimin ciddi anlamda azaldığı, istihdam alanlarının daraldığı, insanların kendi geçimlerini sağlayabilmek için komşu ülkelere veya uzak ülkelere göç etmek zorunda kaldığı bir süreci yaşadık. Ama gelinen nokta itibariyle üretimi teşvik eden, dış yatırımcının Afganistan'a gelip yatırım yapmasını kolaylaştıran bir yönetim anlayışıyla her geçen gün istihdam alanı genişlemekte ve gençler kendi ülkelerinde, kendi topraklarında, kendi ailelerin yanında kendi istihdamını sağlayarak, aile bütünlüğünü de koruyarak bir ortamın sağlandığını söyleyebiliriz. Yine işgal süreçlerinde insanların can güvenliği ortadan kalkmıştı. İnsanlar güvenli bir şekilde sokaklarda gezemiyordu. Ama bu 3 yıllık süreç içerisinde Afganistan'ın doğusundan batısına, gündüzünden gecesine insanların güven içerisinde çalışabildiğini, gezebildiğini ve yatırım yapabildiğini görebiliyoruz. Yine İslam Emirliği'nin yönetimi devralmasından sonra bütün siyasi oluşumların, farklı fikirlerin veya figürlerin güven içerisinde Afganistan'da yaşayabildiğini, toplumsal barışın sağlandığını ve her geçen gün bunun pekişerek devam ettiğini söyleyebiliriz. Afganistan topraklarını terk etmek zorunda kalan ABD ve NATO üyeleri Afganistan'da yoksulluk, açlık, bağımlılık dışında herhangi bir şey bırakmadı. Tamamen ülkenin kaynaklarını sömürerek gittiler. Ve orayı terk ederken Afganistan'da siyasi bir otoritenin sağlanamayacağını öngörüyorlardı. Ama bu 3 yıllık süreç içerisinde ortaya konulan başarılı bir yönetim onların öngörülerini boşa çıkardı. Bu nedenle ABD ve müttefikleri hala Afganistan'da başarılı bir yönetimin oluşmaması için, halkın kalkınmaması için zaman zaman tacizlerine devam etmektedir. Komşu ülkelerle ilişkilerini bozmak adına ciddi anlamda girişimlerde bulunmaya devam etmektedirler. Biz buradan başta komşu ülkeler olmak üzere İslam dünyasına sesleniyoruz. Tarihinde büyük yıkımlar yaşayan, büyük işgaller yaşayan Müslüman Afganistan halkına hep birlikte el uzatmak zorundayız. Onların acılarını dindirmek, onların kendi ihtiyaçlarını, kendi yönetimlerini, kendi öz iradeleriyle sağlayabilmesi için hepimizin üzerine büyük sorumluluklar düşmektedir. Başta Türkiye olmak üzere komşu ülkelerin Afganistan'ı tanıması bir zorunluluk hali almıştır. Yine Afganistan'ın istikrarsızlığa götürecek bütün girişimlerden komşu ülkelerin uzak durması gerekir. Afganistan'ı başarısızlığa götürecek, işgal rejimiyle işbirliğine gidecek muhalefetle işbirliğinden vazgeçilmesi gerekir. Afganistan'da ekonomik olarak kalkınmanın, açlık sorununun ortadan kaldırılması için ekonomik olarak işbirliğine gidilmesi büyük bir önem arz etmektedir. İşgal gücü ABD Afganistan'dan çekildikten sonra Afganistan'da istikrarsızlığı artırmak adına özellikle Pakistan, İran, Türkiye ve diğer komşu ülkelerde var olan ve savaştan kaçan Afganistanlı göçmelerin tekrar Afganistan'a yönlendirip orada oluşturulmaya çalışan istikrara zarar verildiği bilinmelidir. Özellikle son bir yıl içerisinde yaklaşık 1,5 milyon 2 milyon arasında Afganlı göçmen Afganistan'a dönmesi hususunda baskılara maruz kalmaktadır. Bu durumda Afganistan'da oluşturulmaya çalışan bir istikrarı, bir düzeni, bir İslam'ı olumsuz anlamda etkilemektedir. Afganistan'ın komşu ülkelerle beraber kalkınmasını sağlayabilmek için ortaya konulacak stratejilerin büyük bir önem arz ettiğini ve bu anlamda komşu ülkelerin de bunu göz önünde bulundurarak Afganistan'ın kalkınmasına katkı sağlamasını bekliyoruz. Afganistan İslam Emirliği ülkenin kalkınması için uluslararası bir diplomasi yürütmektedir. Özellikle komşu ülkelerle ilişkilerini güçlendirmek anlamında karşılıklı büyük elçiler atamaktadır. Özellikle Çin, Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan, İran, Katar ve Malezya. Şu an 7 ülke Afganistan'la karşılıklı büyükelçi ataması gerçekleşmiş ve bu ülkelerle diplomatik olarak ilişkiler her geçen gün artırılmaktadır.
Biz buradan tekrardan Türkiye başta olmak üzere İslam dünyasına seslenmek istiyoruz. Afganistan'ın resmi olarak tanınıp siyasi, ekonomik, askeri ilişkilerin bir an önce geliştirilmesi ve güçlendirilmesi gerekmektedir. 15 Ağustos 2021 tarihinde bütün emperyalist güçleri karşısına alarak büyük bir başarı elde eden Afganistan İslam Emirliği'nin 3. yıl dönümünde onları tekrardan tebrik ediyorum. Bugüne kadar ortaya koyduğu başarılı çalışmalarının devam etmesini ümit ediyoruz.